Herkese merhaba. İlk olarak 5 litre Vera ayçiçek yağı ile başlayacağız. Fiyatı 144 lira. Öncü marka 1650 gram domates salçasının fiyatı 125 lira. 1 kilogram Trakya baldo pirinçin fiyatı 45 lira. Gelenek marka 2 kilogram tam buğday ununun fiyatı 39 lira. Yayla marka 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 28 lira. Mutlaka videosunu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çokça marka 830 gram domates salçası 32,50. 500 gram Kebir markasına ait tereyağı paket fiyatı 110 lira. İkinci marka 500 gram peynirin fiyatı 80 lira. Yöremce marka 1 kilogramlık yeşil mercimeklerin paketleri 27 lira. Pınar marka 500 gram dilimli toz peynirinin fiyatı 80 lira. Yayla markasına 2 kilogramlık ithal pilavlık pirinçin fiyatı 45 lira. A101 marketlerde bu hafta Yayla markasına 1 kilogramlık koçbaşı nohutun fiyatı 37 lira. 750 gram ağırlığındaki Pınar Labne peynirinin fiyatı 75 lira. Şitoğlu marka 1 kilogram pekmezin fiyatı 45 lira. 4 adetten oluşan Torku markasına ait sütlerin fiyatları 82 lira. 380 gram ağırlığındaki kuru incir reçelinin fiyatı 23 lira. Mistral marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 119 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helvaların fiyatları 53 lira. 400 gram ağırlığındaki Ekici markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı 40 lira. Burcu marka 600 gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı 39 lira. Komili'den 500 milim ağırlığındaki sızma zeytinyağı 40 lira. Solo marka 200 adetten oluşan peçetenin fiyatı 30 lira. 1 litre ağırlığındaki Yudum markasına ait ayçiçek yağının fiyatı 37 lira. Yudum markasına ait 3 litre ayçiçek yağının fiyatı 115 lira. Burcu markasına ait 290 gram ağırlığındaki mayonezin fiyatı 17 lira. Danetta marka 900 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 28 lira. 400 gram ağırlığındaki Torku Panada kakaolu çikolatanın fiyatı 40 lira. Yörükoğlu marka 2 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurt 40 lira. 200 adet Teno peçetenin fiyatı 7,50. Sinangil marka 9 kilogram buğday ununun fiyatı 116 lira. Volmix markasına ait 700 gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı ise 35 lira. A101 marketlerde bu hafta Petek markasına ait 1 kilogram küp şekerin fiyatı 23 TL. 300 gram ağırlığındaki Ekici İzmir tulum peynirinin fiyatı 40 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helvanın paketi 45 lira.
Bormix marka 700 gram ağırlığındaki vişne reçelinin fiyatı 35 lira. Yetiş marka 4 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 35 lira. Teno markasına ait 6 adet 2 katlı kağıt havlunun fiyatı 20 TL. Pınar markasına ait 700 gram ağırlığındaki tereyağının fiyatı ise 90 TL. Sek markasına ait 3 kilogram kaymaksız yoğurdun fiyatı 42 lira. 1 litre ağırlığındaki Porçöz kireç çözücünün fiyatı 20 lira. Fervor markasına ait renkler için 3D sıvı deterjanın fiyatı 59 TL. Kaanlar markasına ait L boydaki 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 50 TL. Abana markasına ait 4 litre ayçiçek yağının fiyatı 135 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Murat Bey marka 460 gram ağırlığındaki sürmeli beyaz peynirin fiyatı 53 lira. 1250 gram ağırlığındaki tahin ve pekmez ikili setin fiyatı 50 TL. 150 gram ağırlığındaki menengiç kahvesinin paket fiyatı 17 lira. Pınar marka 500 ml laktozsuz sütün paketi 11 TL. Kaanlar marka S boydaki siyah zeytinin fiyatı 43 TL. Pınar marka 750 gram süzme peynirin fiyatı 42,50. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 14,50. Öncü marka 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 50 lira. İçin marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 98 lira. 9 kilogram ağırlığındaki beyazlar için deterjanın fiyatı ise 90 lira. 335 gram biberiye turşusu 12 lira. Sek markasına ait 400 gram tam yağlı beyaz peynir 30 lira. Yetiş markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı ise bu hafta 90 lira. 800 gram Pınar beyaz peynirin fiyatı 55 TL. Torku marka 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kreması 31,50. 350 gram ağırlığındaki Tukaş marka kornişon turşunun fiyatı 10 lira. Yayla marka 560 gram garnitürün fiyatı 11 lira. Ülker markasına ait 250 gramlık tereyağı yağların paketleri 11 lira. 1500 gram ağırlığındaki sütlü fındık kremasının fiyatı 70 lira. Bale marka 850 gram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı 65 lira. Banvit marka 1 kilogram piliç sosislerin fiyatı 45 lira. Ariel'den 9 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 170 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Kafkas marka çiçek balının fiyatı 60 lira. ABC markasına ait 3 litre ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı 46 lira.
750 gram ağırlığındaki Billur markasına ait iyotlu tuz 7 lira. Perosan 7 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı 72 lira. Sütaş marka 350 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı ise 41 lira. 475 milim sıvı sabun çeşidinin fiyatları 14 lira. Çiçeğin marka 4 kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 40 lira. Domestos marka 750 milim ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 17,50. Ülker marka 500 gram ağırlığındaki çoka kremin fiyatı 32 lira. 500 gram ağırlığındaki Home marka kakaolu helvanın fiyatı 25 lira. Tariş markasına ait 640 gram ağırlığındaki dut pekmezinin fiyatı ise 27 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 70 lira. Kocatepe markasına ait 3 adetten oluşan Türk kahvesinin paketi 40 lira. Cumhuriyet marka 250 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 50 lira. Seyidoğlu markasına ait 1 kilogramlık geleneksel reçellerin fiyatları 20 lira. 750 gram ağırlığındaki sürülebilir labne 50 lira. Torku markasına ait 1 litre sütün fiyatı 16,50. Ekici markasına ait 400 gramlık kaşar peynirleri 52 lira. Seyidoğlu marka 1 kilogram çilek reçelinin fiyatı 45 lira. 350 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 37 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Perosan 5 kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 40 lira. 6 adetten oluşan Kızılay markasına ait maden sularının fiyatları 22,50. Seyidoğlu markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tahinlerin fiyatları 100 lira. Burcu markasına ait garnitür artı mayonez ikili setinin fiyatı 30 lira. Fairy markasına ait 90 adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 250 lira. Burcu markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 40 lira. 2,5 kilogram Ovadan marka yerli pilavlık pirincin fiyatı 74 lira. 680 gram karışık turşunun fiyatı 30 lira. Lipton marka 48 adet demlik poşet çayın fiyatı 30 lira. 1 kilogramlık Trakya pilavlık pirincin fiyatı 35 lira. Yayla marka 1 kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı 20 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.